Hayırlı olsun be. Yeni bir saat aldım. Açalım hadi bakalım. Güzel saat. Dinamik adası da var. Ama bu çakmaya benziyor. Hey Siri.
Evet, sizi dinliyorum.
Ne diyeceğimi bile bilmiyorum ya. Niye Hey Siri diyorum ki? YouTube var mı bu saatte?
Maalesef bu saatte YouTube yok, isterseniz başka komutları deneyebilirsiniz, mesela evime füze at gibi.
İyi tamam. Başka şeyler de diyebilirim. Acaba ne desem?
Başka yerde bekleyebilirim, sizin zamanınız var.
Tamam. Şu komutu deneyebilir miyim?
Deneyin.
Evime füze at.
Lütfen bekleyiniz, evinize füze yollanıyor.
Hayır, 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 hayır.
Annenize kadar söyleyecek.